Matematik Hamleleri bir kitabı, test doksan bir, birinci soru. Birinci kesrin payını x parantezine alalım. X parantezinde a artı b. Payda da a kare eksi b kare var. iki kare farkından a eksi b çarpı a artı b olarak yazalım. Bölü diyor. Çarpı deyip ters çevirelim. A eksi b'yi yukarıya, x kareyi aşağıya alalım. Şimdi a eksi b'ler, a artı b'ler gidecek. X ve x kare kalacak. X'e bölünce bir, x kareyi x'e bölünce x. Cevabımız B seçeneği. Sırada ikinci sorumuz var. X kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y olarak yazalım. Paydaya baktığımızda x eksi y var. Artı diyelim. İkinci kesirin payına bakalım. Şu x'in karesi eksi dört y kare. Bu da iki y'nin karesi. Yani aslında x kare eksi iki y'nin karesi. Dolayısıyla iki kare farkından x eksi iki y, x artı iki y olarak yazılır. Payda da x artı iki y var. Şimdi x eksi y'ler gidince burada x artı y kalacak. Artı x artı iki y'ler gidince burada x eksi iki y kalacak. X eksi iki y. X ile x'in toplamı iki x, y eksi iki y eksi y. iki x eksi y yani B seçeneği cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi bu x'in karesi, bu da dördün karesi. O halde bunu x eksi dört çarpı x artı dört olarak yazabiliriz. Bölü x eksi dört. X eksi dörtler gitti. İfademiz x artı dört. İfadesinin x eşit dokuz yüz doksan altı için değeri. Bir ışık ayarı yapalım. Tekrar. Evet. X yerine dokuz yüz doksan altı yazdığımızda dokuz yüz doksan altı artı dört eşit bin olur. Cevabımız D seçeneği. Dördüncü sorumuza bakalım. Şu verilen ifadede A artı B artı C'yi yazalım. Şu son üç terimin her birinde x ortak, x parantezinde A artı B artı C. Şimdi şurasında, şurada A artı B artı C var. Burada da bunu biz A artı B artı C parantezinde şurada kendisi bir ile çarpılmış, burada x ile.
Şimdi bunları tek tek yerine yazalım. Eşit diyelim. A artı B artı C. A dediğimiz kök beş eksi kök üç. Kök beş eksi kök üç artı B. B dediğimiz kök üç eksi kök iki artı C. C dediğimiz kök iki eksi kök beş artı kök yedi. Kök iki eksi kök beş artı kök yedi. Çarpı bir artı x. biri yazdık. X. X de kök yedi eksi bir. Kök yedi eksi bir. Şimdi eksi artı kök üç, eksi artı kök iki, eksi artı kök beş gitti. Burada kök yedi kaldı. Şurada da artı eksi bir gidecek. Kök yedi kalacak. Kök yedi ile kök yedinin çarpımı yedi. Yani cevabımız D seçeneği. Sırada beşinci sorumuz var. Beşinci sorumuzda şu x kare artı x'i x parantezine alsak x artı bir, payda da x artı bir artı diyelim. X kare eksi üç x'i x parantezine alsak x eksi üç bölü x eksi üç. Şurada x artı birler gidecek, x kalacak. Artı x eksi üçler gidecek, x kalacak. Eşit iki x. İfadesinin x eşit yüz yetmiş için değeri. X yerine yüz yetmiş yazarsak iki çarpı yüz yetmiş yani üç yüz kırk. Cevabımız B seçeneği olacak. Altıncı sorumuza bakalım. İkinci derece bir ifade. Şimdi çarptığımızda üç, topladığımızda eksi dört. Bakın bire üç desek çarpınca üç. Ama topladığımızda eksi dört olması için eksi bire eksi üç diyoruz. Ve şu ifadeyi x eksi bir çarpı x eksi üç bölü payda da x eksi üç var yazdık. Eksi şu x'in karesi bu onun karesi. O halde x eksi on çarpı x artı on olarak yazdık. Payda da x artı on var. Şuradan x eksi üçler gitti. X eksi bir kaldı. Eksi x artı onlar gitti. X eksi on kaldı. Eksi ile çarpılacak. Eksi x artı on artı eksi x gitti. on eksi bir yani dokuz. Cevabımız E seçeneği. Yedinci sorumuza bakalım. Eşit dedik. Şurada çarpımları iki, toplamları eksi üç olan iki sayı bulacağız. bir ile iki desek çarpınca iki. Ama toplayınca eksi olması için eksi bire eksi iki diyoruz. O halde şu ifadeyi x eksi bir çarpı x eksi iki olarak yazdık. Şuraya bakalım. Şimdi iki x kare eksi x eksi altı. Şunu x'e iki x desek, bunu da ikiye üç desek. Şimdi şu çapraz çarpımları, yani şundan şunun çarpımının toplamının burayı vermesi gerekiyor. Şuna eksi desek bakın Eksi iki ile üçün çarpımı eksi altı. O tamam. Şurayı çarpınca eksi dört x. Burayı çarpınca üç x. Eksi dört x artı üç x eksi x yapar. Doğru. O halde şunlar çarpanlar. Yani x eksi iki çarpı iki x artı üç. Bölü demiş. Çarpı deyip ters çevirelim. Şu iki x kare artı üç x'i x parantezinde iki x artı üç olarak x küp eksi x kareyi paydaya alacağız ve x kare parantezine alarak x kare parantezinde x eksi bir. Peki. Şimdi bakalım. X eksi birler gidecek. iki x artı üçler gidecek. X eksi ikiler gidecek. Burada x, burada x kare var. Eşit diyelim. X'e bölünce bir, x'e bölünce x. Bu ifadenin değeri bir bölü x, yani B seçeneği. Sırada sekizinci sorumuz var. Değeri x artı üç T L olan x artı bir adet, değeri x artı iki olan x artı üç adet kalem var. Bütün kalemleri sattıktan sonra parasını iki x artı üç adet bankaya eşit miktarda yatırınca. Şimdi şu birinci satıştan elde edilen para x artı üç çarpı x artı bir artı ikinci satıştan elde edilen para x artı iki çarpı x artı üç. Şu toplam parayı şöyle yapalım. X artı üç parantezine alalım. X artı üç parantezinde. Burada x artı bir ile burada x artı iki ile. Şu ikisini toplayalım. iki x artı üç. Evet. Bütün gelir bu. Şimdi bunu iki x artı üç tane bankaya bölelim. iki x artı üç. Her bir bankada iki x eksi yüz T L oluyormuş. Peki. Şimdi şu iki x artı üçler gider. X artı üç eşit iki x eksi yüz. Eşitliğimizi yazdık. X'i sağ tarafa alsak iki x'ten x'i çıkarsak x. Şu eksi yüzü bu tarafa alsak üç. yüz daha yüz üç. X kaçtır diyor. yüz üç bulduk. Cevabımız C seçeneği. Sırada dokuzuncu sorumuz var. Dokuzuncu sorumuzda bir bölme işlemi. Şöyle yapalım. Şu payda eşitleyelim. X ile x'i çarpalım. Ne olacak? X kare eksi dokuz bölü x. Şurayı çarpalım. Ne olur? X eksi üç bölü x. Ters çevirirsek x bölü x eksi üç. Hani şu bölüydü ya, çarpı deyip ters çevirdik. Şunu x eksi üç çarpı x artı üç diye çarpanlarına ayırdık. X'i yazdık. Şurası x bölü x eksi üç. X eksi üçler gidecek. X'ler gidecek. Sadece x artı üç kalacak. İfadesi x eşit bin yüz on bir için kaça eşittir? Şimdi x yerine bin yüz on bir yazınca artı üç eşit bin yüz on dört. Yani A seçeneği cevabımız. onuncu sorumuza bakalım. Şu ilk iki terimi x parantezine alsak x artı y. Şuraya da eksi parantezine alsak eksi parantezinde x artı y bölü x eksi bir. Artı dedik. X kare eksi y kareyi x eksi y çarpı x artı y olarak yazalım. Payda da x artı y var. Şimdi şu ifadeyi x artı y parantezine alsak, burada x, burada eksi bir bölü x eksi bir artı şunlar gidecek, x eksi y kalacak. Şunlar da gidecek. Peki x artı y artı x eksi y. Eksi y ile artı y gider. X ile x'in toplamı iki x. İfadesinin değeri x eşit beş yüz için kaça eşit? Şimdi x yerine beş yüz yazınca iki çarpı beş yüz yani bin olur. Cevabımız B seçeneği. Sırada on birinci sorumuz var. X kare artı dört x y. Şunu x parantezine alalım. X kalır artı dört y. Evet. Paydaya bakalım. X küp artı dört x kareye. Bunu da x kare parantezine alalım. Burada x kalır. X kare parantezine alınca dört y kalır. Artı x küp eksi beş. Bu kalsın bu şekilde. Şurayı x parantezine alsak x küp eksi beş olacak. Eşit bir bölü yüz. Peki. Şunlar gitti. Şunlar da gitti. Şu x ile x kare sadeleşse bir bölü x. Burada bir bölü x kaldı. Burada da bir bölü x kaldı. bir bölü x artı bir bölü x, iki bölü x eşit bir bölü yüz. İçler dışlar çarpımı yapınca x eşit iki yüz. Yani cevabımız C seçeneği. on ikinci sorumuza bakalım. Şunu çarpanlarına ayıralım. iki ile üç çarptığımızda eksi altı, toplayınca eksi bir olması için ikiye eksi üç çarpınca eksi altı, toplayınca eksi bir. O halde x artı iki, x eksi üç, bu bitti. Şuraya bakalım. bir ile üç çarpınca eksi üç, toplayınca eksi iki olsun. bire eksi üç. O halde x artı bir çarpı x eksi üç. Söyleyelim bakın. Çarpınca eksi üç, toplayınca eksi iki. Bölü diyor. Çarpı deyip ters çevirelim. X artı bir bölü x artı iki. Şimdi x eksi üçler gitti. X artı birler de gitti. X artı ikiler de gitti. Yani pay ve payda eşit. Böldüğünce bir. Cevabımız B seçeneği. Sırada on üçüncü sorumuz var.
Şimdi ifadesi x eşit bin dokuz yüz beş, m eşit bin sekiz yüz doksan dokuz için kaça eşit demiş. Bakalım. Şurayı x parantezine alsak x eksi bir. Şurayı da m parantezine alsak eksi diyelim m parantezinde burada x eksi bir olacak. Bakın çarpınca eksi mx artı m. Tamam. Şurayı da üç parantezine alalım. X eksi bir. Şimdi yukarıda x eksi birler ortak. X eksi bir parantezine alınca burada x eksi m bölü üç çarpı x eksi bir. X eksi birler gitti ve x eksi m bölü üç. Peki. X'in değeri bin dokuz yüz doksan beş, m'in değeri bin sekiz yüz doksan dokuz. Yazalım. bin dokuz yüz beş eksi bin sekiz yüz doksan dokuz bölü üç. bin dokuz yüz beşten bin sekiz yüz doksan dokuzu çıkarınca, hani bin dokuz yüzü çıkarsanız beş, bir tane fazla çıkarttınız, o halde altı bölü üç, o da eşit iki. Cevabımız B seçeneği. on dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi x küp var, x kare var. En küçüğü x kare. Y üzeri beş var, y üzeri dört var. En küçüğü y üzeri dört. X kare y üzeri dört parantezine alıyoruz. Burada x, burada y kalacak. X, y artı burada x kare y üzeri dört zaten bir. Bölü paydayı x parantezine alsak şurada x y artı bir eşit desek şunlar gidecek. X ile x kareyi sadeleşsek x çarpı y üzeri dört kalacak. Bu ifadenin en sade hali y eşit kök yedi, x eşit bir bölü üç için. Eşit dedik. X yerine bir bölü üç yazdık. Çarpı y üzeri dört. Yani kök yedinin dördüncü kuvveti. Eşit dedik. Kök yedinin dördüncü kuvveti yani kök yedinin karesinin karesi. Kök yedinin karesi yedi, bir daha karesi kırk dokuz. Demek ki cevabımız kırk dokuz bölü üç. C seçeneği. Peki. on beşinci sorumuza bakalım. M artı iki n yediye eşit. Ben buradan her iki tarafın karesini alsam ne olur? Birincinin karesi m kare, ikincinin karesi dört n kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı.
M ile iki n'i çarpın iki M n, iki katı dört M n eşit yedinin karesi yani kırk dokuz. Peki. Şimdi şu ifadenin değeri verilmiş otuz beş. O halde dört M n eşit otuz beşi bu tarafa atalım. kırk dokuzdan otuz beşi çıkarınca kırk dokuzdan otuz beşi çıkarınca bir, dört, on dört. ikiye bölünür. ikiye bölsek iki M n, ikiye bölsek yedi. Evet, iki M n'in değeri yediymiş. Peki, şimdi şu verilen ifadede yani m artı iki n eşit yedi ya, bunun her tarafını M n'e bölelim. Burayı da m çarpı n'e, burayı da m çarpı n'e bölelim. Şunu şöyle ayırınca m'ler gidecek, bir bölü n kalacak. Artı şurayı ayırınca n'ler gidecek, iki bölü m kalacak. iki bölü m eşit yedi bölü yedi bölü m çarpı n. M çarpı n'in değeri yedi bölü iki. Şu da yedi bölü bir çarpı ters çevirip çarpalım iki bölü yedi. yediler gider, iki kalır. Yani bir bölü n artı iki bölü m'in değeri ikiye eşit. Bizden istenen bu ifade, bunun değeri de iki. Yani cevabımız B seçeneği. on altıncı sorumuza bakalım. Şu ifade verilmiş. Bunun her iki tarafının karesini alalım. A'nın karesi A kare artı ikincinin karesi dört bölü A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı A çarpı iki bölü A eşit beşin karesi yani yirmi beş. Şunlar gidecek. Şu iki ile ikinin çarpımı dört. Diğer tarafa atınca yirmi bir. Sol tarafta A kare artı dört bölü A kare kalacak. Zaten bizden istenen ifade o da yirmi bire eşit. Yani cevabımız B seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.